İnnellezîne kezzebu bi âyâtina. Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlar. Olmaz olmaz bir şey canım, ne olacak diyorlar. Siz bu hocalara bakmayın. Hocalar zannediyor ki cennette bize yer kalmayacak. Onun için böyle diyorlar diyor. Cennet hocanın değil ki kardeşim. Cennet hacının değil ki. Hacılar hocalar cenneti garantilemediler ki. Aman da başkası girmesin diye uğraşsınlar yani. Hazreti Ebu Bekir'in baktığı pencereden belki bakmaya cesaretimiz yok. Ya Rabbi vücudumu öyle genişlet, öyle genişlet, öyle genişlet ki cehennemde benden başkasına yer kalmasın demiş. Hazreti Muhammed aleyhisselam üzülecekse benim için üzülsün. Başka ümmetleri için hiç olmazsa üzülmesin. Bir Ebu Bekir'in derdine yansın demiş radıyallahu anh. Nasıl bir iman değil mi? Onun gibi demeye cesaretimiz yok ama ya Rabbi bizi de bırakma cehennemde. Hazreti Muhammed aleyhisselamın ümmetinden ehli iman hiçbir ferdi bırakma ya Rabbi cehennemde diye dua ediyoruz. Serhoşu da bizim, efendim ayyaşı da bizim, hepsi bizim. İstiyoruz ki bu ümmetin her bir ferdi cennete layık bir hayat yaşasın. Cennet bulsun sonunda. Duamız, niyazımız o yöndedir. Rabbim cümlemize lütfetsin inşallah. Ama kezzebu bi ayatina, Allah'ın ayetlerini yalanlamak var ya Müslümanlar. Allah'ın ayet. Bu zamanda bu olmaz hoca. He? Bir tanesi öyle demişti. Şimdi Peygamberimiz mezarından kalksa gelse, he? Bu zamanda böyle mi yapar hoca? Ne yapar? Hazreti Muhammed aleyhisselam senin gibi alacalı bulacalı bir adam mı ulan? Dün geldiğinde yaptığının bugün farklı bir halini yapsın. Hazreti Muhammed aleyhisselam dün ne yaptıysa bugün de aynısı yapılacak. Resulullah ölmemiştir Müslümanlar sallallahu aleyhi ve sellem. Getirdiği din, getirdiği kitap aramızdadır, içimizdedir. Sünneti içimizdedir. Hazreti Muhammed aleyhisselam getirdikleriyle dimdik, capcanlı aramızdadır bizim. Yani bu sözü söylemekle adam şunu diyor: din dünde kalmıştır, bugüne yetmiyor diyor. Bugüne de yarına da yeter İslam ama senin nefsin önünde set oluyor, tamam mı?